Evet arkadaşlar, bir kez daha iyi günler. Şu anda Ilgın bölgesindeyim. Ilgın bölgesiyle ilgili olarak bu bölgenin jeomorfolojik özellikleri hakkında bir takım bilgiler verme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü bu yönde bazı sorular olabiliyor. Şimdi bu Camiatik, Ilgın Camiatik Mahallesi olarak bilinen bölgenin hemen yaklaşık kuzey kısmındayım ben. Şimdi şu bölgede görmüş olduğunuz bir taş ocağı işleme tesisi bölgesi var. Şimdi o bölgenin hemen şöyle elimle gösteriyorum. Şu bölgesindeki dağ oluşumu önemli. Çünkü o dağ oluşumunun kuzeyinde kalan alan Çavuşçu Göl kapalı havzası olarak bilinen bölge. O havzanın yaklaşık batı sınırlarını şu tekrar elimle gösteriyorum. Şu dağ sistemi batı sınırlarını teşkil ediyor yaklaşık olarak. Bunun dışında şöyle Ilgın yerleşimine doğru bakacak olduğumuzda Ilgın yerleşim bölgesi tamamen düz bir alan üzerine kurulu bir bölge. Ve şu arka kısımda şöyle elimle tekrar göstereceğim. Şu kısımlardaki dağ oluşumları ise tamamen ayrı bir dağ sistemi olarak ifade edilmekte. Bu şekilde yani Ilgın tamamen kuzeydeki Çavuşçugöl kapalı havzasından ayrı bir düz bir ovalık zemin üzerine kurulu bir bölge. Arkasındaki dağ oluşumları da tamamen bölgenin ayrı bir dağ sistemi olarak ele alınması gereken bir noktada yer almakta. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.